Merhaba sevgili izleyiciler. 25. bölüm Bakara suresi 83 ve 86. ayetlerin meal ve tefsirinde yine sizlerle baş başayız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 83. ayet. Bir zamanlar biz İsrailoğullarından yalnız Allah'a kulluk edeceksiniz. Ana babaya, yakın akrabaya, yetimlere, yoksullara iyilik edeceksiniz. İnsanlara güzel söz söyleyin. Namazı kılın, zekatı verin diyerek söz almıştık. Sonra içinizden küçük bir kısım dışında sözünüzden döndünüz. Hala da sırt çevirmektesiniz. 84. ayet. Vaktiyle sizden birbirinizin kanlarını dökmeyeceğinize, birbirinizi yurtlarınızdan çıkarmayacağınıza dair de söz almıştık. Siz de kabullene geldiniz. Hala da buna şahitlik ediyorsunuz. 85. Sonra işte şimdi sizler birbirinizi öldürüyorsunuz. İçinizden bir kesimi yurtlarından sürüyor. Onlara karşı kötülük ve düşmanlıkta birbirinize arka çıkıyorsunuz. Esirler olarak size geldiklerinde de fidye verip kendilerini kurtarıyorsunuz. Halbuki onları sürgün etmek size haram kılınmıştı. Yoksa siz kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? İçinizden bu şekilde davranan birinin dünya hayatındaki cezası ancak rezil rüsva olmaktır. Kıyamet gününde ise onlar azabın en şiddetlisine itilirler. Allah sizin yapmakta olduğunuzdan habersiz değildir. 86. İşte onlar ahirete karşılık dünya hayatını satın alan kimselerdir. Bu yüzden ne azapları hafifletilecek ne de kendilerine yardım edilecektir. Azim olan Allah doğru söyledi. Tefsiri 83 ve 84. ayetler. Bu ayetlerde İsrailoğullarının yükümlü kıldıkları ve Yahudi Hristiyan literatüründe 10 emir diye bilinen dini ve ahlaki vecibelerden bazıları hatırlatılmakta. Allah'ın onlardan bu vecibeleri ifa edecekleri yönünde söz aldığı ifade buyurulmaktadır. Tevrat'ta Tanrı'nın kendi parmaklarıyla taş levhalar üzerine yazarak Hazreti Musa aracılığıyla İsrailoğullarına bildirdiği ifade edilen bu emirler şöyle sıralanır. 1. Allah'tan başka ilahların olmayacak. 2. Kendin için oyma put yapmayacaksın. 3. Allah'ın ismini boş yere anmayacaksın. 4. Cumartesi günü hiçbir iş yapmayacaksın. 5. Babana ve anana hürmet edeceksin. 6. Katletmeyeceksin. 7. Zina etmeyeceksin. 8. Çalmayacaksın. 9. Yalancı şahitlik yapmayacaksın. 10. Komşunun hiçbir şeyine göz dikmeyeceksin. Kur'an-ı Kerim'in İsra suresinin 101. ayetinde Andolsun ki biz Musa'ya açık seçik 9 ayet verdik. Haydi İsrailoğullarına sor şeklinde işaret ettiği 9 ayetin Tevrat'taki 10 emrin cumartesi yasağı dışında kalanlarını kapsadığı anlaşılmaktadır. Cumartesi gününe saygı ise sadece Yahudileri bağlayan bir hüküm idi. Nahl suresi 124. Konumuz olan ayette Allah'tan başka tanrı tanımamak, ana babaya, akrabaya, yetimlere ve yoksullara iyilik etmek, insanlara güzel söz söylemek, namaz kılıp zekat vermek, birbirinin kanını dökmemek, kendi yurttaşlarını vatanlarından kovmamak şeklinde sıralanan yükümlülükler arasında 10 emirden bazı hükümlerinde yer aldığı görülmektedir. 10 emrin cumartesi yasağı dışında kalanları bütün peygamberlere gönderilen kutsal kitapların ortak öğretileri olup Kur'an-ı Kerim'de Müslümanlar da bu tür vecibelerle yükümlü kılınmıştır. En'am suresi 151, 153, İsra suresi 23 ve 39'da. 83. ayette İsrailoğullarından çoğunun zamanla Allah'a verdikleri sözden döndükleri, yani belirtilen hükümlere uymadıkları, Hazreti Peygamber dönemindeki Yahudilerin de bu hükümlere sırt çevirdikleri bildirilmektedir. 85 ve 86. ayetlerin tefsiri. Vaktiyle İsrailoğullarından birinin birbirinin kanını dökmemek, kendi yurttaşlarını vatanlarından, ülkelerinden kovmamak hususunda da söz alınmış olmasına rağmen Hazreti Peygamber dönemindeki Yahudilerin bu sözlerinden de döndükleri bildirilmektedir. Nitekim Yesrib, Medine Yahudilerinden Nadir ve Kureyza oğulları aynı şekilde birbirine düşman olan iki büyük Arap kabilesinden Evs ile Kaynuka oğullarına da diğer büyük Arap kabilesi Hazreç ile ittifak kurmuşlardı. Daha sonra Evs ve Hazreç kabileleri arasındaki sürekli ihtilaf ve çatışmalara bu Yahudi kabileleri de katılmak zorunda kaldılar. Bu çatışmalarda Yahudiler kutsal kitaplarının yasaklamasına rağmen kendi dindaşları ve ırktaşlarını öldürüyor veya esir alıyor. Savaş bitince de kitaplarının hükmü uyarınca aralarında yardım toplayarak esir Yahudileri fidye karşılığında kurtarıyorlardı. İşte ayetlerde onların bu çelişkili tutumları kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar etmek şeklinde değerlendirilmekte. Söz konusu Arap kabileleriyle çeşitli dünya menfaatlerine dayalı ilişkiler kurup kendi aralarında bölünerek birbirleriyle savaşmaları, kardeşlerini esir alıp fidye karşılığında serbest bırakmaları kınanmakta ve bu tutumları yüzünden dünyada perişan olacakları, ahirette de azap görecekleri haber verilmektedir.
85. ayette geçen ve rezil rüsva olmak diye çevrilen hıziden maksat insanlara zulmeden, özellikle onların din ve inanç özgürlüğünü kısıtlayan fert ve grupların kamu vicdanı tarafından mahkum edilmeleri, nefretle karşılanmaları, kötü amaçlarında uzun vadede başarılı olamamalarıdır. Evet sevgili izleyiciler, 25. bölümü de okuduk. 26. bölüm yani 87 ve 91. ayetlerin meal ve tefsirlerinde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.